Sihirli değnek aracı seçtiğiniz herhangi bir noktanın çevresindeki komşu noktaları verdiğiniz tolerans oranında seçer. Bu tolerans oranı tamamen ilk seçtiğiniz noktaya bağlıdır. Bu nedenle sihirli değnek aracıyla çalışırken herhangi bir noktaya tıkladığınızda seçilen alan ile seçimi kaldırmak için üstüne bir kere daha tıklamanız yeterli. Başka bir noktaya tıkladığınız zaman seçilen alan birbirinden farklı olabilir. Bu nedenle sihirli değnek aracıyla çalışırken birkaç deneme yanılma yapmak ve bu deneme yanılmalar sonucunda en uygun alanı seçtiğinizden emin olmalısınız. Sadece seçtiğiniz nokta ile değil, aynı zamanda vereceğiniz tolerans değeriyle de bu seçim alanını değiştirebilirsiniz. Herhangi bir noktayı seçtikten sonra sihirli değnek aracının özellikler penceresindeki tolerans değerini biraz daha arttırarak seçilen alanı arttırabilirsiniz. Ters şekilde tolerans değerini azaltmak seçilen alanı azaltır. Tolerans değerini değiştirdikten sonra mutlaka Enter tuşuna basmayı unutmayın. Bizim amacımız daha fazla alanı seçmek olduğundan daha yüksek bir değer girerek Enter'a basıyorum. Daha sonra yine sihirli değnek aracıyla en uygun seçimi yapana kadar tıklamalarıma devam ediyorum. Evet, şu ana kadar yaptıklarım arasında en başarılı olanı bu. Birkaç seçilmemiş bölge var fakat onu da şimdi kenar özelliğini değiştirerek seçili hale getireceğim. Kenar özelliği yine sihirli değnek aracının özelliklerinden bir tanesi. Şu an için hard, yani sert kenar özelliğinde duruyor. Bu özellikte bir işlem yaparsanız, örneğin arka planı silerseniz, kitabın kenarlarının keskin olduğunu göreceksiniz. Fakat hard yerine anti-alias seçerseniz, kitap kenarlarının daha yumuşak olduğunu ve arada seçilmemiş olan birkaç parçanın ise seçildiğini göreceksiniz. Bizim ihtiyacımız olan sadece bu kitabı seçmek. O nedenle anti-alias bizim için yeterli bir özellik. Bu durumda arka plan seçili iken klavye üzerinden delete tuşuna basıyorum ve arka planı siliyorum. Böylece kitabı arka plandan tamamen ayırarak kullanılabilir bir hale getirdim. Bir sonraki adımda kitabımızın renk değerleriyle nasıl oynayacağımızı göreceğiz. Böylece kitabımızı daha canlı bir şekilde gösterebileceğiz.